Evet sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bakalım bir yedi Eylül arasında sizleri neler bekliyor? üç tane kart açacağım her zaman haftalıkta olduğu gibi. Fakat bundan önce tüm burçlarda da aynı şeyi söyledim. Sizleri de bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Birazcık video yükleme saatlerim ileriye doğru kaydı. Nedeni ise arkadaşlar sesimden de anlaşılacağı üzere burnum, gözlerim, boğazım <coughs> çok özür diliyorum. Bayağı bir şifayı kapmışım. Nereden kaptıysam. İyileşme sürecindeyim. O yüzden birazcık şey yaptım. Videoların saatlerini birazcık ileriye aldım arkadaşlar. Fakat gecikmeyeceğim. Hepinizin videolarını yükleyeceğim. Tüm burçların arkadaşlar. İlk kartımızdan başlayalım. İlk kartımız arkadaşlar kılıçların kraliçesi. Kraliçeler işte yaratıcı becerileri, e, derin anlayışı temsil eder aslında arkadaşlar. Bu dönem fakat hayatınızda bir takım böyle e, karmaşa olabilir. Yani ama tatlı karmaşalar böyle e, tatlı karmaşalar olabilir. E, bu dönem anlayışlı ve açık fikirli olacağınız bir dönem arkadaşlar sizler için. Fakat bazı insanlara karşı, özellikle canınızı yakan insanlara karşı bu dönem öfkeli, acımasız, soğuk kalpli olacağınız bir dönem arkadaşlar. Fakat bu dönem kontrat olur. Herhangi bir konuda ki kontrat arkadaşlar normalde on beş Eylül'den sonrasına e, sarkıtabiliyorsanız tabii ki daha iyi ama e, bu dönem kontrat, iş dünyasıyla alakalı da bayağı cesur adımlar atacağınız, kararlı olacağınız bir dönem sizler için sevgili arkadaşlar. Ve bu dönem çok açık sözlü olduğunuz için bir takım insanların kalbini de kırabilirsiniz. Bir takım insanları açık sözlülüğünüzle e, geri de kazanabilirsiniz sevgili akrepler. Hadi bakalım ikinci kartımıza geçelim. Queen of Wands arkadaşlar, asaların kraliçesi, çabuk karttır arkadaşlar. Kraliçeler dediğim gibi yani derin anlayışımızı, e, işte yaratıcı gücü temsil eder arkadaşlar. Bu dönem e, bu da yani cesaret ve kararlılık kartıdır. Ve e, aslında neşeli olacağınız bir dönem. Fakat hep vallahi kraliçelerden gidiyoruz arkadaşlar. Bu dönem şöyle bir şey var arkadaşlar. E, ilişki, ilişkiye başlayacaksanız erkek kadın fark etmez. otuz plus e, sizden büyük de olabilir ilişkiye başlayacağınız kişi arkadaşlar. Ve e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu dönem yani bu kart da aslında şeyi yapar. E, yani hani cesaret ve kararlılığı da temsil eder. Ve bu kart bir de şunu temsil eder. Hem bayan hem erkek için. Kimseye bağımlı değilim. Ben yapıyorum, ben kazanıyorumdur. Ama şöyle söyleyeyim, çoğunluk zaten e, bayandır bu kartların sahibi. Bayanları temsil eder. Veyahut bayansı e, Yani bayansı değil de çok kibar, yani naif insanları da kapsar erkek rolünde sevgili akrepler. Evet arkadaşlar, son kartımıza mı geldik? Bakalım son kartımız, vay. Size de şeytan geldi arkadaşlar. Vallahi sizde bir tane de güçlü arkan çıktı. Arkadaşlar bu kart işte bu dönem e, birazcık kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Belki iş yerinizden bir baskı görebilirsiniz. Patronunuzdan bir baskı görebilirsiniz. Hani mobbing uygulanabilir size iş yerinizde. E, kendinizi böyle köşeye sıkışmış e, kötü hissedebilirsiniz bu dönemde. Fakat fakat bunların sorumlusu sensin der bu kart. Neden? Bakın arkadaşlar, boyunlarındaki zinciri görüyor musunuz? Havva ve Adem'i temsil eder bu iki insan burada. Bakın boyunlarındaki zincir ne kadar gevşek. İsteseler çıkartıp kurtulabilirler bağımlılıklarından. Toksik ilişkiyi de kapsar arkadaşlar. Toksik ilişkide de böyle baskı altında hissedebilirsiniz ve korku hissedebilirsiniz. Ya bırakırsam ne olur, işte ne yaparım, ne ederim. Fakat isteseniz gücünüz var arkadaşlar ve bakın e, Havva'nın e, kuyruğu görüyorsunuz. E, şey gösteriyor, üzüm tanelerini gösteriyor. Üzüm taneleri şarabı sembolize eder. Yani alkolü. Bu aralar alkol konusunda bağımlılıklara çok dikkat edin arkadaşlar. Bağımlı olma e, eşiğiniz çok yüksek bu dönemde ve kilo alma arkadaşlar. E, yediğimize içtiğimize bu dönem birazcık daha dikkat etmemizi söyler bu kart arkadaşlar. Fakat e, ayrıyetten de bu kart arkadaşlar şeyi de temsil eder. Onu söylemeyi unuttum sizlere. Metres. İlişkide üçüncü kişi. Metresi de temsil eder. Hem erkek için hem kadın için. E, o konuda da birazcık dikkatli olun sevgili akrepler. Sevgili akrepler, bir yedi Eylül arası sizler için yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.